Herkese merhaba arkadaşlar. Ünlü oyuncu Tolga Güleç ve sunucu Öykü Cengiz nişanlandı. Oyuncu Tolga Güleç kendisi gibi oyuncu ve Ekotürk kanalında Fotoğrafın Öyküsü programının sunucusu olan Öykü Cengiz ile dört Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde nişanlandı. Nişan töreni Bodrum'da aile bireylerinin katılmasıyla bir şekilde gerçekleştirildi. Çift ilişkilerini resmiyete taşıyarak evlilik yolunda ilk adımı attılar. Tolga Güleç ve Öykü Cengiz geçtiğimiz günlerde Feyyaz Şerifoğlu ile Merve Dinçkol'un düğününde birlikte katıldılar. İkili o davete samimi halleriyle dikkat çekmişti.